You killed your mother! You killed your mother! You killed...
2024 yılının 4 Ekim gecesi genç bir çift korku filmi izliyordu. Erkek arkadaşın daha önce izlediği bu filmi kız arkadaşı ilk kez izliyor ve tepkisi tam da erkek arkadaşın tahmin ettiği gibi oluyor. Tamamen korkmuş durumdaydı. Bu yüzden erkek arkadaş bu anı kayda alıyor. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyordu. Ancak bu an hiç de beklediği gibi gerçekleşmeyecek. İzleyiciler çiftin palyaço bebekler ve diğer korku temalı eşyalarla dolu bir evde yaşamasının zaten yeterince ürkütücü olduğunu düşünüyorlar ki bunda haklı gibiler. Ancak yakalanan şey bunların hepsinden daha da korkutucu olacak. Film izlerken bu kaydediliyor. Bakalım.
And of the Son, and the Holy Spirit, by this sign of the Holy Cross of our Lord Jesus Christ, who lives and reigns with the Father and the Holy Spirit.
Watch, you're gonna watch this.
Damien!
<laughs> Excuse me.
Defender of the human race!
It's not even scary.
It is scary.
It's not.
Look down in pity You killed on this your servant.
<laughs>
You killed your mother! You killed your mother! You killed...
The Lord deliver us.
Kız arkadaşının tepkisini komik bir anı olarak kaydetmek isteyen adamın kaydettiği bu video, çiftin izlediği filmdeki bir sahneye benzer bir duruma dönüşüyor. Ortada hiçbir sebep yokken duvardaki palyaço bebek hareket ediyor. Olanlardan habersiz olan kız arkadaşı filmi izlemeye devam ederken erkek arkadaş bebeğin adeta canlanmış gibi göründüğünü fark ediyor. Bazıları bu durumun filmle bir ilgisi olduğunu düşünse de çift bunun başka bir şeyden kaynaklandığını düşünüyor. Görünüşe göre evleri mezarlığın tam karşısındaydı ve bu olayda yaşanan ilk olay değildi. İzleyelim.
My scary clown video. Okay, so I thought I'd show you that I actually do live across the road from a cemetery. Normally this stuff doesn't scare me, but the clown kind of did.
İzleyicilere göre palyaço bebeğin canlanması şaşırtıcı değil. Mezarlığın yakınında korku filmi izlemek böyle bir olaya yol açabilirdi. Ancak her zaman olduğu gibi bu olayın paranormal mi yoksa kurgu mu olduğuna siz karar verin. O gece tam olarak ne yaşandı? Bu sonraki video hakkında pek bir şey bilinmiyor. Çünkü orijinal kaynağı ya da kimin ilk olarak paylaştığı şimdilik bir gizem olarak kalmış durumda. Müzede gerçekleştiği anlaşılan olayda bir grup insan rahatsız edici bir sergiyi ziyaret ediyor. Çoğu gerçekçi manken gibi duran bu mankenler gerçekten de oldukça huzursuz ediciydi. Ancak videoyu korkutucu yapan asıl şey mankenler olmayacak. Bu videoyu çeken kişi o an tuhaf bir şey yakalandığının farkında değil gibi görünüyor. O anları izleyelim.
Very creepy in here.
Hiç yoktan beliren bir kadını andıran gölgeli bir figür aynada görülüyor. Yansıması yakalanmıştı ancak bu yansımayı oluşturan asıl kişi hiçbir yerde görünmüyordu. Tabii eğer o gerçek bir insansa. Bazı izleyiciler bunun bir zamanlar hayatta olan gerçek bir kişi olduğunu düşünürken birçok kişi bunun Victoria dönemi kıyafetleri giymiş doğaüstü bir varlık olduğunu düşünüyor. Gizemli gölge odadaki yabancı gruba aldırış etmeden geçip gidiyor. Sanki burada uzun zamandır bulunuyormuş gibiydi. Ancak çoğu video gibi bunun hakkında da daha fazla bilgi olmadığı için kameraya yakalanan şeyin kim ya da ne olduğu bilinmeyecek. Düşüncelerinizi yazın. Güneşli bir günde bir yarımadada bir adam 1725 yılında inşa edilmiş antik bir kaleyi videoya kaydediyor. Kale hala sağlam durduğuna göre zamana meydan okumuş görünüyor. Ancak videoyu çeken adamı şaşırtan buranın dayanıklılığı değildi. Burada gördüğü başka bir şeydi. Adam ve kardeşi kaleyi keşfederken bu videoyu kaydediyorlar. Buraya çok fazla turist gelse de çok az kişi kalenin 18. yüzyılda yarımadayı istila eden birçok korsanın hayatını aldığı gerçeğini biliyordu. Bunu bilen adam burada bir tür ürkütücü varlık hissi yaşamadan edemedi. Videonun kalitesi pek iyi olmasa da yine de yakaladığı o tuhaf anı görebiliriz. İzleyelim.
Okay. Ah.
Videoyu çeken adam kalenin çevresinde bir şeylerin göründüğünün farkında değildi. Ayrıca bu şeyin halka kapalı bir bölümde olduğunu belirtiyor. Normal şartlarda bu alana birinin girmesi mümkün değil. Çünkü yıllardır kimse oraya adım dahi atmamıştı. Eğer bu bir insan değilse tam olarak neydi? Videonun kalitesi düşük olmasına rağmen uzaktaki figürler hala görülebiliyorlar. Ancak bu figürler çok yakında bile olsa yine de tam olarak anlaşılamazlardı. Bazıları bunun kaleyi geçerken ölen bir korsanın ruhu olabileceğini düşünürken diğerleri bu görüntüler karşısında şaşkına dönmüş durumdalar. 2023'te yayınlanmış olan bu video hala bir gizem olarak kalmaya devam edecek.
Şimdi izleyeceklerimiz birinin evinde gerçekleşen bazı açıklanması zor olayları içeriyor. Bir adam bazı tuhaflıklar hissedince yaptığı işi hemen bırakır ve videoyu kayda alır.
And just stuff is moving, right? So this has moved. I thought it was because maybe one of the things is stuck in the blinds, and I closed the blinds, but that was one thing. The bike then fell.
30 dakikalık bir süre içinde eşyalar kendi kendine hareket etmeye başlamıştı. Bu sık sık yaşanan bir durumdu. Ancak daha önce asla kameraya yakalanmamıştı. Bu gece adamı dehşete düşüren başka bir olay daha gerçekleşecek. Bir şeyleri kayda almak umuduyla telefonu çıkarıp kayda başladı.
And I'm just kind of <laughs> now trying, I tried to film other stuff when the bike moved, and I deleted that video because nothing happened. But I'm just, yeah, <laughs> trying to see if I'm going mad and want to catch something. I've noticed things in this flat for quite a while, but I've always put them down to like neighbors' noise or whatever it might be. But this is the first time I've kind of actually seen things move. But yeah, so I don't really know. <laughs> I want something to move, and I also don't want something to move. If anything is here, please, by all means, feel free to move something. Move one of the leaves here, move one of the leaves there. I don't know, whatever you want to move. Move the bike again, or the remote here. Don't be scared. <laughs> Although I am a little bit scared. It's one of those horrible situations where you kind of want something off. There is no way. Please. <laughs> I'm so glad I got that <coughs> on recording. I don't know why I'm coughing all of a sudden. Holy Oh my god, I can't believe I actually got that on film. <laughs> Please move it again. You've done that much. Please feel free to move it again. This, by the way, <clears throat> has been propped up here for ages. This has not been moved. It's never moved before. Like, I'm actually shaking a little bit. Sorry for swearing, by the way. Oh my god. I'm so happy that I've just got that on tape. And like this, yeah, this isn't like attached to anything. Like there's nothing attached to it. Like I haven't kicked it. I haven't moved anything. It's been, yeah, like, well, I don't know how it was now, but it's been kind of propped up for a long time. I'm going to lay it down a bit more. I absolutely knew that I
Eğer gitarını kaldırıp sapına yakın çekim yapıp göstermemiş olsaydı bu kesinlikle şüphe uyandırabilirdi. Gitarın telleri dışında hiçbir yerde ses çıkarabilecek başka bir tel veya eşya yoktu. Ayrıca etrafta da bu yaşananların kurgu olduğuna dair herhangi bir işaret bulunmuyordu.
Bu olay gitarın ne kadar ani hareket ettiğini fark ettiğinizde daha da korkutucu hale gelecek. Genellikle eşyalar doğru yerleştirilmediğinde yavaş bir hareket gerçekleşir ve ardından yer çekimi devreye girerek eşyayı hızlıca düşürür. Ancak az önce izlediğimiz bu durumda gitar sanki biri tarafından kuvvetlice itilmiş gibi aniden hareket etmişti. Burada ne olduysa kesinlikle paranormal bir olay gibi duruyor. Bunun gerçekten böyle olup olmadığı size kalmış. Burada doğaüstü bir şey mi olmuştu yoksa mantıklı bir açıklaması var mı? Yazın. Şimdi izleyeceğimiz videoda Honor Lai adında bir adam kapı zili kamerasında tuhaf bir şey kaydediyor. Bu olay bir perşembe gecesi dışarıda kimsenin olmadığı bir sırada gerçekleşiyor. Honor o akşam saat 20.00 sularında eve gitmişti. Ancak evine doğru yürürken yol boyunca garip bir hisse kapılmıştı. Sanki bedeni ve zihni içgüdüsel olarak tehdit edici bir şey algılamış gibiydi. Bunun sadece kafasında gerçekleşen bir halüsinasyon olduğunu düşünerek hissettiği şeyleri pek de umursamamıştı. Ancak o gece kaydedilen görüntüleri izlediğinde midesine bir yumru oturacaktı. İşte o gece kaydedilen o görüntüler. Görünüşe göre Honor'un beyninde uyanan kaç ya da savaş tepkisi pek de rastgele değilmiş. Aksine tamamen yerinde bir tepkiymiş. Honor'un hemen arkasında gölgeyi andıran bir figürün yürüyüp ansızın kaybolduğu görülüyor. Ancak birkaç saniye sonra bu figür tekrar beliriyor. Fakat bu sefer biraz daha yakın bir mesafedeydi. Sanki Honor'a doğru ilerliyordu. Yeniden yoğun bir huzursuzluk hisseden Honor arkasını dönüyor. Ancak hiçbir şey göremiyor. Daha sonra öğreneceği üzere arkasında gerçekten de bir şey vardı. Bu şeyin ne olduğu bilinmiyor. O günden sonra Honor'dan bu görüntülerle ilgili herhangi bir güncelleme de gelmedi. Olay hala çözülememiş bir gizem olarak kalmaya devam edecek. Şimdi izleyeceğimiz video ekranda gördüğünüz sosyal medya hesabı tarafından yayınlandı. Bir kadının kıyafetlerini astığını ve sıra dışı herhangi bir şeyin olmadığını görüyoruz. Ancak kısa bir süre sonra tuhaf bir şey gerçekleşecek. Kadın gittikten birkaç dakika sonra çamaşır askılığı kendi kendine anlamsızca hareket etmeye başlıyor. O esnada kameraya yansıyan herhangi bir kimse olmasa bile buna birinin sebep olduğu aşikar. Kadın böyle bir şeyin ilk kez yaşandığını ve bu nedenle kendisinin ve eşinin bunun paranormal bir olay olmasına inanmadıklarını söylüyor. Görüntüleri siz de izlediniz. Bu eve veya insanlara gözle görülmeyen varlıkların musallatı söz konusu olabilir mi? Yoksa bir kurgu mu izledik? Yazın.
Popüler Poltergeist adlı sosyal medya hesabı tarafından yayınlanan bu videoda bir aile görünüşe göre bu aileyi yalnız bırakmayı reddeden kötü bir varlık tarafından uzun zamandır takip edilmeye devam ediyor. Eve yerleştirilen güvenlik kameralarından biri yine ürpertici bir şeyler yakalayacaktı.
What the hell was that? What the hell was that? We should probably get out of here. Come on, guys. Yeah, this is crazy. We can't even be asleep in here. I don't even want to wake her up. What the fuck? Leave us alone! Leave us alone. We're not scared of you anymore. Just sit back down. I'm not waking up the babysitter. This is crazy. Leave us alone. What the? Okay. Okay, that's enough. That's enough. Come here. Oh, come on, baby. Come on, baby.
Her şey normal gidiyor gibi görünüyor. Duvardaki haç açıklanamaz bir şekilde ters dönüyor. Sonra bebeğin sallanan sandalyesi sebepsiz yere hareket etmeye başlıyor. Dehşete kapılan anne varlığın onları rahat bırakmasını istiyor. Ancak o varlık bir sandalyeyi hareket ettirerek anneye olumsuz yanıt veriyor gibiydi. Yaşanan bu vaka annenin bebeği ve kızlarıyla birlikte oradan hızla ayrılması için yeterli bir sebep oluyor. Başka bir gece herkesin uyuduğu bir esnada yine yüreklere tedirginlik veren bir olay yaşanacaktı.
Kapı yavaş yavaş açılırken tıklatılma sesi de duyuluyor. Tuhaf davranışlar sergileyen anne yavaşça yaklaşıp odadan çıkıyor. Bir süre sonra kapı kendi kendine kapanıyor. Ailenin hala bu tür doğaüstü vakalarla uğraştığını biliyoruz. Umarız kısa zamanda daha huzurlu bir hayata kavuşabilirler. Düşüncelerinizi yazın. Sosyal medyada paylaşılan şimdi izleyeceğimiz video, önceki videolarda olduğu gibi evinin bir şey tarafından takip edildiğine inanan genç Randy tarafından paylaşıldı. Bu yüzden oturma odasına bir güvenlik kamerası yerleştirmeye karar veriyor. Kanalında genellikle paranormal odaklı hiçbir şey paylaşmadığını belirtmem gerek. İlerleyen günlerden birinde kameranın hareket sensörü tarafından bir bildirim alır. Bu garip bir durumdu çünkü bildirimin geldiği o anda evde başka kimse yoktu. Bu yüzden de kontrol etmeye karar verir ve bunu görür. Yemek odasındaki sandalyelerden birinin kendi kendine kaydığını görüyoruz. Randy'nin evinde köpeği var ancak o anda böyle bir harekete neden olabilecek hiçbir şeyin olmadığı açık. Şu ana kadar bununla ilgili başka bir açıklama paylaşılmadı. Siz ne düşünüyorsunuz? İzlediklerimiz bu evde paranormal bir şeylerin olduğunun kanıtı olabilir mi? Yazın. Ekranda gördüğünüz Steve isimli sosyal medya kullanıcısı bir süredir evindeki olağan dışı bazı hareketlilikleri kayda almaya çalışıyor. Sık sık tuhaf sesler ve anormallikler yaşandığını iddia ediyor. İşte bu sebeplerden dolayı bir güvenlik kamerası kurmaya karar veriyor. Odasındaki kameraya bunlar yansıyacaktı.
This is really a great capture, and my wife and I are actually asleep on the bed when this happens.
Köpek uyandığında saat gece yarısına yakındı. Steve'in söylediğine göre bu onun köpeği için alışılmadık bir durum. Köpek bir yere doğru kilitlenip kalıyor gibi. Kameraya kimden geldiği belli olmayan bir ses de yansıyor. Biri sanki sen bir arkadaşsın diyordu. Başka bir gece Steve kanepesinde otururken bu defada oturma odasının güvenlik kamerasına tuhaf bir durum kaydedildi. Rahatsız edici bir şeydi.
Koridordaki kapılardan birinde garip beyaz bir anormallik vardı. Kısa bir süreliğine dışarı bakıyormuş gibi görünüyor. Ancak o anda evde tamamen yalnız olduğundan Steve'in bunun ne olabileceği hakkında hiçbir fikri yok. Peki bu evdeki bir ruhun kanıtı olabilir mi? Yoksa her şey kamera arızası veya kurgudan mı ibaret? Siz karar verin.